Merhaba arkadaşlar, Taşdemir Muhabbet Kuşu Üretim Ailesi hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün gerçekten beni üzen bir olay oldu. Hani bayağı değer verdiğim, önemsediğim, hani ilgilendiğim bir tane hediye kuşum vardı. Yine Elbistan'da benim genelde kuşları aldığım bir abim, Mehmet abim var. Ondan bana hediye bir kuş gelmişti arkadaşlar. Kendisi şov kırıydı. Hatta şov kanı taşıyordu. Şov bayağı üst vasıf bir dişiyle eşti kendinde. Dişiyi kaybedince erkek boşta kaldı. Bayağı üzülmüştü. O yüzden o erkeği de bana hediye etmişti geçen sezon. Ben de üretimhanemde tutuyordum. Kendisinden henüz yavru almamıştık. Çünkü sezona bitiyordu verdiğinde. Sezon bittiği sürede verdiği için de biz de o kuşumuzdan çok faydalanamadık. Yavru alamadık. Önümüzdeki sezon için, yani bu sezon için kendimizde kullanmayı planlıyorduk o kuşu. Ama gerçekten nasip olmadı. Gerçekten kötü oldu benim için. Hatta kuşumuzu da şöyle göstereyim. Gayet iri, vasıflı bir şov kanı taşıyan kuştu arkadaşlar. Maalesef kaybettik. Yani sebebini de bilmiyorum. Dün gayet sağlıklı ve güzeldi. Yani bayağı da iyiydi. Hani ne oldu da böyle oldu, inanın ki ben de anlamış değilim. Hakkımızda hayırlısı. Demek ki o kuş bir kere bizim nasibimizden çıkmış. Maalesef kuşumuzu kaybettik arkadaşlar. Olacağı varmış, oldu diyelim. Yapacak çok da bir şey yok, artık kaybettik. Yine şöyle göstereyim ben size kuşumuzu. Yani gayet güzel, kafası falan iyi bir kuştu. Tüyleri falan patlak. Tam bir damızlık olacak bir kuştu ama olmadı. Nasibimiz de yokmuş arkadaşlar. Maalesef o yüzden bu kuş bize olmadı. Ama yapacak da bir şey yok. Artık yenilerle devam edeceğiz mecbur. Ama gerçekten beni bayağı bir üzdü. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Onun dışında üretimhanemde herhangi bir kayıp yok şu an. Ve ben o kuşa, yani bu yeşil kuşumuza buradan ya bu maviyi düşünüyordum. Ya da şurada kırmızı göz lutino yerli çek karışımı bir kuşum vardı. Onu düşünüyordum. Güzel yavrular alacağıma inanıyordum ama olmadı. Nasip değilmiş. Bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Mavinin zaten eşi var. Yarın falan bir mama yapacağım kuşlarımız için. Güzelce bir mama hazırlayacağım. Şöyle bir bakayım. Bugün günlerden cumartesi. Pazara doğru falan kuşları eşlemeye başlayacağız. Hem hafta içi de İstanbul'dan Fatih abiden bize gelecek kuşlar mevcut. O kuşlar da geldiği zaman tam anlamıyla bir eşleşmeye yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Onu da buradan söylemiş olalım.
Fatih abiden de bize bir adet şov, yani bunun ayarında bir dişi gelecek arkadaşlar. Hatta bundan daha vasıflı. Çünkü daha önce hiç eş görmedi. Yavrudan kısmı hemen hemen buna benzer bir kuş. Büyüdükçe bundan daha da vasıflı olacaktır. Buna inanıyorum. İki tane jumbo hangi ayarda diyeyim size. Şöyle şu yeşilin ayarlarında, bunun ayarlarında iki tane de dişi yeşil kuşumuz gelecek. Onu da belki o kuşların da fotoğraflarını videonun sonuna ekleme imkanım olursa ekleyeceğim arkadaşlar. Veya onu da kısa videolar bölümünden paylaşabilirim. Bakalım. Hayırlısı diyelim. Bildiğiniz gibi kuşlarımı dün teklemiştim. Belki bu videoyu yarın paylaşabilirim. Dün diyorum ama yani yarına da paylaşabilirim yetişmezse. Onu da söyleyeyim. Hani ben bazen stok olarak paylaşıyorum. Bazen çeker çekmez vaktim olursa paylaşıyorum. Şu an bizde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adet jumbo, pardon 10 adet jumbo ve show karışık. 2 tane show var elimizde erkek. Hatta 3 tane de diyebiliriz. Biri de kırık çünkü show kırık, 3 tane show, 7 tane jumbo muhabbet kuşumuz mevcut arkadaşlar. Salmada ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane jumbo show karışık bir tane show var içinde dişi kuşumuz mevcut. Onlar var. İstanbul'dan da 3 tane geleceği için takımlarımız tam oluyor arkadaşlar. Yeni sezona girerken az kuşla giriyoruz ama sağlam kuşlarla gireceğiz arkadaşlar. Hani ne kadar bu kuşlardan yavru alırsak bizim için iyi. Yani elimizde güzel kuşlarımız mevcut. Onu belirteyim arkadaşlar. Denemek için birkaç kuş eş atmayı düşünüyorum birkaç gün içerisinde. Hani hepsinin olmasa da birkaç tanesini denemek amacıyla eş denemesi yapacağım bazı kuşlarda. Biraz daha vasıflı kuşları bekleteceğim ay sonuna kadar. Haftaya cuma günü de birkaç tane kuşumuzu, tahminen 5 adet kuşumuzu eş atmış olacağım. Çünkü denemek için acemilik süreçlerini atlatsınlar diye arkadaşlar. Bazı kuşlarım kalıp olarak küçük, jumbo. Mesela bu kuşumuz kalıp olarak DF1 kuş şey arkadaşlar. Ama kalıp olarak biraz küçük ama kendi kanatlı sağlam. Ben biliyorum, aldığım kişi de sağlamdı. O yüzden bu kadar emin konuşuyorum. Burada yine bir jumbom var gördüğünüz gibi. Bu da biraz kalıp olarak düşük ama şöyle söyleyeyim ben size arkadaşlar. Muhabbet kuşlarında İlk yavrular her zaman daha iri olur. Yavru sayısı arttıkça kuşların kalıbında da ufalmalar olur. Mesela en ufak yavru daha az yem yer. Çünkü ondan büyük olan kuşlar akıllılık eder. Anneyi görür görmez veya babayı yem isterler. Daha küçük olanlar biraz dayak yediği için yuvanın içinde baskın gelemediği için daha az yediği için biraz daha küçük kalabiliyor kalıp olarak. Ama kanatlı sağlam olduğu için bu tür şeylerde sıkıntı olmuyor ki bendeki dişiler de iri kuşlar olduğu için onlarla güzelce bir eşleme yapacağız. Bakalım hayırlısı. Ben de yani kalıplı yavrular alabileceğime inanıyorum. O yüzden sıkıntı yok arkadaşlar. Güzel yavrular alacağımdan eminim yani. Zaten güzel yavru alamayacağımı bilseydim inanın ki üretimhaneme getirip sokmazdım, öyle söyleyeyim. Gayet de güzel fiyatlara almıştım o kuşlarda, şimdi yalan olmasın. Şöyle şuradan tekrardan salmamızı göstereyim. Videomuzu da yavaştan kapatayım. Arkadaşlar hani ben kendi çapımda videolar falan çekiyorum ama destek olmak için bir beğeni, bir yorum atarak kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Emin olun bu benim için çok önemli arkadaşlar. Ki benim de video çekmemi hani daha etkin kılayım. Çünkü beğeni ve yorum az olduğu zaman insanın içinden gelmiyor. Hani emeğinin karşılığını alamıyor diye düşünüyor. Ama güzelce bir yorum olur, beğeni olur, abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler dilerim.